Rifat Serdaroğlu, Eskiyi çok özledik. A K P yöneticilerine olan kızgınlığımız gün geçtikçe artmakta. Türk milleti olarak beraberce sevinme, birlikte gurur duyma gibi güzel hasletlerimizi kaybettirdiler. İyi ve güzel ne varsa düşman oldular. T C Devleti'nin kuruluş ve kurtuluşunun en önemli günlerinden otuz Ağustos'a bile farklı bakıyorlar. Kurtuluş Savaşı'nı keşke Yunan kazansaydı da hilafet kalsaydı diyen sapığı ülkenin Cumhurbaşkanı aferin ben de senin gibi düşünüyorum anlamına gelebilecek bir davranışla makamında ve devlet sofrasında onurlandırmadı mı? Halbuki bizler hiçbir zaman orta çağ kaçkını olan bu yobazlar gibi olmadık ki. Gelin sizi Cumhuriyet'in ilk yıllarına götürelim. Cumhuriyet'in en önemli eseri yarattığı çağdaş toplumdu. Bu toplum ilerici, aydınlık ve idealistti. Bu duygular toplumda en büyük erdemdi. İnsanlar paralarıyla değil, kişilikleriyle saygı kazanırlardı. Aileler çocuklarına mütevazı olmayı, zenginlik sergilemenin affedilmez bir görgüsüzlük olduğunu, anne babanın toplumdaki statüsünün onları hiç ilgilendirmediğini, gençlerin ve çocukların ancak okuldaki başarılarıyla kişilik kazanacaklarını öğretirlerdi. Aileler çağdaş yaşama kavuşma emelindeydiler. Kadına saygı, kız çocuğunu eğitme, tasarruf, temizlik ve kibar olmak en önemli konulardı. Cumhuriyet'in ilk yirmi beş yılında toplum yaşanan devrimin getirdiği heyecanla gelişiyordu. O yıllarda her yerde bir idealizm rüzgarı esiyordu. Düşünün, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Adnan Saygun, Muzaffer Sarısözen ve Macar sanatçı Bela Bartok katır sırtında dağ tepe geziyorlar, Türk halk müziği ezgilerini derliyorlar, çok zor koşullarda eserlerin yok olmaması için savaşıyorlardı. O yılların ünlü sanatçılarına bakın. Reşat Nuri Güntekin, Ahmet Hamdi Tanpınar gibi edebiyatçılar, Nuri İyem, Cemal Tollu, Eşref Üren gibi ressamlar hepsi birden eğitim seferberliğinin birer neferi olarak Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde öğretmenlik yapıyorlardı. Gencecik mühendisler Anadolu'ya yayılmış şantiyelerde çalışıyorlardı. Doktorlarımız günün zor şartlarında veremle sıtmayla mücadele edip Anadolu'yu yıllardır bitiren hastalıkları yok etmek için uğraşıyorlardı. Kimsenin aklına köşeyi dönmek gelmiyordu. Onlar Cumhuriyet'in askerleri, Cumhuriyet'in kubilaylarıydılar. Onurlu ve gururlu bir toplum yetiştirmek için çabalıyorlardı. Bu ruh devrimlerin verdiği bir heyecandı ve bu heyecan bizi diğer Orta Doğu toplumlarından farklı hale, kaliteli bir toplum haline getirmişti. Bu toplumsal kalite doğal olarak kurumlara da yansımıştı. Üniversitelerimiz, mahkemelerimiz, devlet dairelerimiz güvenilir ve düzenliydi. Yasalar çerçevesinde haklıysanız güvendeydiniz. Bu kurumların bozulmayacağı düşünülürdü. İlk kokuşma bin dokuz yüz seksende başladı. YÖK kanunuyla yapılan değişiklik sonucu akademik kariyer yapma yöntemleri yozlaştırıldı. Daha sonra her ile bir üniversite diye başlatılan anlamsız girişimle üniversitelerimizin kalitesi düştü.
Buralarda yetişen gençler bulundukları küçük şehirden çıkmadan diploma alıp diplomalı kasabalılar ordusunu oluşturmaya başladı. Diğer yandan hala kaynağını çözemediğimiz büyük paralar harcanarak liseden itibaren gençler apartman dairelerinde başlarındaki cemaatçi abileri tarafından eğitildiler. Daha sonra cemaat dershanelerinde bedava kurslar görerek bir biçimde siyasal ve hukuk fakültelerini doldurdular. Sonra da vali, kaymakam, yargıç ve savcı oldular. bin dokuz yüz seksen dokuzdan itibaren belediyelerce sosyal yardım adı altında dağıtılan ihtiyaç maddeleriyle halkımız sadaka kültürüne alıştırıldı. Halkın çalışıp kazanma, alın teriyle elde etme duyguları köreltildi. Onur ve gurur değerleri zedelendi, bunların yerini ne nerede bedava dağıtılıyor ben de kapayım duygusu yerleşti. Bütün bunlar yapılırken din iman faktörü öne çıkarıldı. Her mahallede bir cemaat yapılanması, bir şeyh, bir şıh türedi. Bütün bu süreçte bin dokuz yüz seksenden iki bin ikiye kadar geçen dönemde cemaat hep iktidar olmaya aday partileri destekledi. Önce ANAP, sonra D Y P, Refah, D S P, C H P ve en sonunda da A K P desteklendi. Bu taktikle her dönemde iktidardaki partinin içinde cemaatin bakanları, milletvekilleri, bürokraside elemanları oldu. Ve sonunda iki bin beş yılında açıkça karşı devrim hız kazandı. Ergenekon adıyla başlatılan bu süreçte cemaat, A K P, A B D el ele vererek Türk toplumunu değiştirmek için çeşitli projeler uyguladılar. Türk ordusunu perişan ettiler. Türk milletini yolsuzluk ve borç batağında bitirdiler. Toplumun kalitesi iyice düştü. Her tarafı bademler sardı. Televizyonu açıyorsunuz, profesör, vali, müsteşar, genel müdür, köşe yazarı, iş adamı, araştırmacı, doktor, avukat diye tanıtılan Alaturka veya Alafranga, kent soylu kültüründen hiçbir iz taşımayan kaba saba ve cahil diplomalılar her konuda yalan yanlış ahkam kesiyor. Bu adamlar kim, nerede yetişti bunlar diye dehşete düşüyorsunuz. Bakanlıklar, cemaat ve tarikatların savaş alanı haline gelmiş. yirmi birinci yüzyıl Cumhuriyet Türkiye'sinde tarikattan izin almadan bir başhekim atanamıyor. A K P iktidarının en önemli taktiği cahil diplomalıları belli makamlara getirmek ve onlardan şartsız itaat istemektir. A K P'nin rektörlerine bakarsanız anlarsınız. Sporcuların bile kalitesini düşürdüler. Bir Metin Oktay'ı, bir Baba Hakkı'yı, bir Can Bartu'yu düşünün, bir de milletvekili maaşını beğenmeyip üç beş yerden maaş alan şerefsizleri. Türk milletine yürekten bağlı bir vatandaş, bir Atatürk askeri olarak diyorum ki, yüce Türk milletini bu duruma düşüren din bezirganları, cemaat tarikat beslemeleriyle çağdaşlık kavgamız onları orta çağ karanlığına göndermeden bitmeyecektir, bitmemelidir. Bunu gelecek nesillerimize borçluyuz. Doğru Parti bu amaç için kurulmuştur. Duydunuz mu Türk gençliği? Gelin katılın Kuvayi Milliye mücadelemize. Rifat Serdaroğlu.